But if you close your
Hepinize merhaba, ben Sertem arkadaşlar, Games'iniz arkadaşlar bugün Sertem Breeze Island map'indeyiz ve umarım kazanırız arkadaşlar. Az önce Breeze Island map'i çıktı beyler ve Deathmatch'e elle kaldım. Yani Deathmatch'e elle kalmak nedir abi? Bir de bu saatte. Acayip armor aldım ortadan. Evet. Abi şimdi burada adamlar neden vuruyorsa. Aha, suya düş. Evet, hadi bakalım. Uf, taş kılıç reis. Reis taş kılıç. Oh yeah. Bakalım beyler, acil kılıç bulmazsak şuradaki adam bizi keser. Hop abi. Direkt tepeye uç. Adamdan gerçekten yani korkuyorum beyler. Kılıç bulursa diye. Ve evet arkadaşlar, bugün de bir konum var. Biliyorsunuz ki beyler, ben 50 aboneyken 50 abone olduğumda bir özel 2 premium çekiliş yapmıştım. Ve bundan sonra yani büyük tepki oldu gibi bir şey yani. Yok işte primci, pis pis küfürler falan. Ondan dolayı ben de onu iptal ediyorum yani beyler. Şu adamı kesiyorum. Aynen. İşte beyler, onu da iptal edeceğim yani. Ve bugün sizlere de 100 abonede ne olacak ondan bahsedeceğim. Öncelikle yani 100 abonede öyle premium falan çekişi yapacağım yok. Tabi anlayışla karşılanan arkadaşlarımız oldu yani. Ben sizler için burada şey yaparken böyle bir şey bilmiyorum. Ve yani o çok daha fazla şeyler varken neden böyle hareketler anlamadım. Prim prim biri tutturmuş prim.
Öyle hareketler. Şu adamın ismini o mu kesti acaba? Şunları bir açı yaparsam güzel olur ya. Armorum güzel, fena değil ama bel altı biraz daha armor bulmam gerek. Bel altı. Şu adam şuradan sıkıştırırsam o yeşil kafalıyı. Neyse dostum, tam bel altı gerek dediğimde seni buldum. Dur lan, saldırma da bana, canım gitmesin. Adam beni yaktı abi. Hop. Abi bu nasıl vuruyor ya? Evet, adamı iki kez vurduk. Very nice. İki tane de diamond'ımız var abi. Şu adamı kesmeye çalışacağım. Şurada da bir adam gördüm. Başta bir şuna targetlanacağız gibi. Oo. Kapışma var abi. Buradan güzel clean up seziyorum. Ve güzel açı seziyorum. Derken adam bana oltasını attı, adam GG. Uf, öbürü de GG. Beyler. Oltayı alalım da. Tamamdır. Şimdi açık sularda bir envanter düzenlemesi yapalım. Full iron'da olduk. Durumumuz da bayağı bir iyileşti yani. Şimdi şöyle şu itemleri bir birleştirelim. Aynen, şunları at abi. Heh, suya düştü değil mi? Hop. Aa, FNS'e attım da. Zaten çok sulu map de. Bu kadar bota gerek olacağını zannetmiyorum. Hop şöyle. Tamamdır abi. Şimdi beyler ortaya gideceğim. Söylediğim gibi de işte 100 abonede facecam'li video atacağım. Facecam videoya özelde güzel bir like gelirse o zaman da sevinirim yani, bakalım. Tabii 100 abone olursak belki de olamayız. Kader. Kısmet. Evet. Adam beni görünce artık yani bence gitmesi gerek.
Aynen abi, gidelim şöyle kendimize bir kask yapalım. Aslında eşit ama zaten ironlarımız var. Ve ok abi böyle sol maplerde yani en önemli şeylerden biri de ok. Şuradaki adam da dağlara taşlara kaçtı yani. Onun dışında bir tane daha başka bir yerde adam vardı. Şu adam bir yavaşça gidelim. Evet arkadaşlar, texture pack'imde en son gösteririm. Şu an oyundayken abi. Evet. Adam nerede? Hop. Evet beyler, adam her yerden çıkabilir. Shift basıyor da olabilir. Shift basıyorsa da yani adam kaçmış galiba. Bilmiyorum ama artık abi gelin ya burada, sonra video uzuyor. Aynen şu an galiba 7 dakika olmuş, güzel. Bir an önce de deathmatch başlarsa çok daha iyi olacak. Abi nasıl canım gitti lan öyle. Neyse, o adam bence iki kalbim olsa bile alamaz beni ya. Armor çok kötüydü ve korkan teki. Abi bakalım ya. Hadi gelin artık. Yani şurada az önce bir adam çıkmaya çalışıyordu. Onun dışında başka bir şey yok da. Abi. Bakalım beyler, sessiz kalabiliyorum yani videoda da. Onun için kusura bakmayın. Yani biri de öldü aynen adam. Gel buraya dostum. Artık sana targetlandım. Başka hiçbir şey beni buradan çeviremez. Evet, adam dağa kaçıyor. Bu da dağa kaçıyor. Gelen geçen dağa kaçıyor. Ne var lan dağda? Abi dağa çık in çık in. Vallahi uyuz oldum.
Evet, adam da yüksekte olup bana taktik yapmaya çalışacak diye düşünüyorum ama adam çarpıldı lan. Hop abi ne olur ölmeyeyim. Beyler adam korkusundan çarpıldı. Vallahi adam gözümün içine baka baka gitti. Neyse artık şöyle. Bakalım 1v1 kaldık. Artık da inşallah oyunu kazanırız. Ve de güzel bir oyun olur arkadaşlar. Deathmatch başlayınca direkt ortaya koşacağım. Yani adamı Resilient map'inde bunu %65 oranında kişiler yapıyordur diye tahmin ediyorum yani. Ortayı ele geçirirseniz oyunda ana adam çarpıldı beyler. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Like ve yorum atmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere ve hoşçakalın derken abi durun. Texture pack'i göstereyim hemen beyler. Şöyle Mushroom Pack'te. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın.